29. Ders Çoğul İsimler 2. Kurallı bayan çoğul. Bismillahirrahmanirrahim. Çoğul isimler üçe ayrılır. Kurallı erkek çoğul, kurallı bayan çoğul, kırık çoğul. Cemi müzekker salim, cemi müennes salim, cemi mükesser. Kurallı bayan çoğul. Cemi müennes salim. Müennes bir ismi kurallı olarak çoğul yapmak için ismin sonundaki yuvarlak T kaldırılır, onun yerine atun eki getirilir. Atun. Mühendisetun, mühendise, atun, mühendisatun. Müdiretun, müdira, atun, müdiratun. Müslimetun, müslime, müslimatun. Haracet el müdiratu minel medreseti. Kurallı bayan çoğul yapmak, kurallı erkek çoğul yapma sistemine pek benzemez. Kurallı bayan çoğulların irabı, tekil isimlerin irabına benzer. Kurallı erkek çoğulların irabı ise ikili isimlerinkine benzer. Şimdi bu benzerliklerin neler olduğunu hatırlayalım. Her iki sistemdeki kelimelerin sonu da nun harfi ile biter. Her iki sistemdeki kelimelerin sonu da tenvinsizdir.
Her iki sistemdeki kelimelerin irabı yani merfu, mansup ve mecrur yapılışları hareke ile değil harf ile olur. Merfu, mansup ve mecrur ne demektir? Kelimeler birbirleriyle olan ilişkilerine ve cümle içindeki konumlarına göre irab alırlar. Yani kelimelerin sonları buna göre şekillenir. İsimler de ya merfu ya mansup ya da mecrur olurlar. İsimlerin merfu oldukları durumlar: yalın hal, fiil cümlesinde fail olma konumu, isim cümlesinde müpteda veya haber olma konumu. İsimlerin mansup oldukları durumlar: fiil cümlesinde mef'ul olma konumu, nasb eden edatların isim veya haberleri. İsimlerin mecrur oldukları durumlar. Harfi cerden sonra gelme durumu, isim tamlamasında ikinci öğe yani muzafun ileyh olma durumu. Şimdi kurallı bayan çoğulların sistemini inceleyelim. Kurallı bayan çoğullar sonlarına tenvin alabilirler. Kurallı bayan çoğulların irabı harflerle değil harekelerle olur. Tıpkı tekil isimler gibi. Mühendisun ref alameti zamme yani ötredir. Mühendisen nasb alameti fethadır. Mühendisin cer alameti esredir.
Yani irapları hareke ile. Mühendisani, ref alameti elif harfiyledir. Mühendiseyni, nasb alameti y harfiyledir. Mühendiseyni, cer alameti y harfiyledir. Yani irapları harf ile. Mühendisune, ref alameti vav harfiyledir. Mühendisine, nasb alameti y harfiyledir. Mühendisine, cer alameti y harfiyledir. Yani irapları harf ile. Mühendisatun, ref alameti zamme yani ötreyledir. Mühendisatin, nasb alameti esre iledir. Mühendisatin, cer alameti esre iledir. Yani irapları hareke ile. Kurallı bayan çoğulların nasb ve cer halleri aynıdır. İkili isimler ve kurallı erkek çoğulların da nasb ve cer halleri aynıdır. El muallimatu fil medreseti. Merfu. Ra'aytul muallimati fil medreseti. Mansup. Esre ile mansup olmuş. Sellemtu alel muallimati fil medreseti. Mecrur. Tekil, ikili ve kurallı çoğul isimlerin müzekker ve müenneslerinin merfu, mansup ve mecrur hallerini bir tablo üzerinde görelim. Mühendisun, mühendisani, mühendisune, mühendisetun, mühendisetani, mühendisatun. Merfu. Mühendisen, mühendiseyni, mühendisine, mühendiseten, mühendiseteyni, mühendisatin. Mansup.
Mühendisin, mühendiseyni, mühendisine, mühendisetin, mühendiseteyni, mühendisatin. Mecrur. Estaizu billah. Ve'adallahul müminine vel müminati cennatin. Ve'adallahu el müminine vel müminati cennatin.